Nöbetçi mahkemeye çıksın. Hakim kaç ay derse o kadarında yatsın.
Sibel Hanım yavaşlayın artık ne olur ya. Sözleşmemize harfiyen uyacağım, tamam.
En kısa zamanda boşanacağım zaten. Belki o zaman bana bir şans verirsin.
Senle ben evleneceğiz.
Bu adam evli evli, çoluğu çocuğu karısı var bu adamın.
Konuşacağız. Şimdi bırak kızım kovanı. Kes lan sesini.
Sen onu sevmiyorsun bile. Vicdan azabı çekiyorsun.
Sen hayatında kaç kere aşık oldun Sibel, söyle.
Rahat bırak beni.
Bundan sonra yaşanacakların sorumlusu sensin. Bil.
Ego yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.